Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için gene bir fincan kahve içtim ve sizin için niyet tutacağım Allah'ın izniyle. Nedir haliniz, çıksın falınız. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Bu pazar günü, pazar gününüz hayırlı uğurlu olsun size hepinize. Bütün herkesi selamlıyorum, dünyayı selamlıyorum. Türkiye'mi de selamlıyorum. Hepinizi böyle ayrı ayrı teşekkür ediyorum size. Büyük bir aile oldu ve beni bulan isteyen kişiler YouTube kanalda bulabilir. Biliyorsun, Falcı Anne YouTube'da desin Falcı Anne, beni hemen bulur. Bak, pazartesi akşamı YouTube'da Falcı Anne'de canlı yayındayım. Bugün pazardır, çekiyorum sizin için. Yarın da pazartesidir. Yani akşam saat 10'da Türk saatimizde canlı yayındayım. Allah'ın izniyle, Allah izin verirse. Bütün herkesi bekliyorum, herkesi davet ediyorum. Yani dünyayı davet ediyorum. Giren kişiler başım gözüm üstüne gelsin. Oradan kurşun dökeceğiz, tarot falı bakacağız, su falı bakacağız. Çocuk doğurmayan kişilere şima döküyoruz. Kurşun döküyoruz. Tezbih falı bakıyoruz, su falı bakıyoruz, kahve falı bakıyoruz. Yani çeşit çeşit fallara bakıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi candan gönülden ve size teşekkür ediyorum canlarım benim. Bak, bu genel bir fal topludur. Kim açarsan onundur. Bir de bu gece mor örtü ile dedik, bugün mor örtümüz olsun. Ben mora çok düşkünüm. Borduva mora, gerçekten canlı renkleri seviyorum hepsini birbirinden. Bak, fincanınızı size göstereyim. Küçük bir fincan ama çok güzel çıkmış Allah'ın izniyle. Üç niyet etmişsin. Bu üç niyetin umarım gerçekleşecek. İnşallah biz de diyelim. İçin tertemiz, önümüzdeki ay çok güzel bir ferahlık geçireceksiniz. Güzel bir bayram, güzel bir gelecek, güzel mutlu bir hayatınızı olacağını biz de niyet ediyoruz. Allah'ın izniyle enerjimizi de topluyoruz. Sizin de enerjinizi birlikte biz bu fincana ansıtıyoruz. Birlikte yorumlayacağız. Şansınız inşallah bol olsun, dilekleriniz gerçekleşsin canım. Ben Allah'ın izniyle biliyorsunuz.
Bir kişidir, yalnızlık çekiyor, kimseden minnet istemiyorum. Artık bıkmış, kimseye biraz güvensiz olmuş ve biraz da güvensizlik yaşamış bir kişidir. Bir erkek, bu erkek de yaşlı biri değil, o yani genç biridir. Diyor kendim fenerimi kendim açarım, önünden dururum. Kimsenin minnetini istemiyorum gibi bir durum var halinden. İki kişi arasında kalmışsın. Yani ya buna gidersin ya bunu. Yani sevdiğin kişi içinden geliyor. <clears throat> Ondan başka kimse gözün görmüyor. Bu bir bayandır. Bir bayan da kafasını kurcalıyor. Diyor ya o iyi değil, ondan vazgeç, o şöyledir böyledir. Ama kulak asma, sevdiğin içinden ne geçiyorsan sen onu seç, onu düşün, kimseye bakma canım. Bir erkek kendine çok güveniyor, çok iyi bir yürekli bir kişidir, orta yaşlıdır. Oturmuş çünkü şansı elinden tutuyor. Bu şansı bıraksan bir daha tutamaz. Şansı çocukların eline bıraktığın gibi bu erkek sanki böyle affedersiniz süpürge gibi olur. Çünkü şimdi paralıdır, yani çocukları saygısı görüyor. Ama bu elinden çıkarttığın gibi saygı bitecek, bunu unutma arkadaşlar. Sayın arkadaşlar, böyle sanki atına binmişsin çabuk hızlı bir yere yetişmek için. Yetişmek için gidiyorsunuz. Ama bu gidişiniz biliyorsunuz. Sanki bir kişi sizi bekliyor, bir iş bekliyor, bir nedir böyle çok acelecisin. Sabır et ki dileklerine kavuşursun. Canlarım benim, benim ses tonum düşmüş çok millete bakmak için böyle gerçekten artık gücüm bu kadardır. Biliyorsun kalmadı güç benden. Allah yar ve yardımcı hepimize olsun. Canlarım benim, Falcı Anne YouTube'da saat 10'dan pazartesi gece oradayım, sizi bekliyorum. Sizi davet ediyorum. Özellikle bütün Türkiye ama Almanya, Hollanda, Zaho, Azerbaycan, İran, deyim, Fransa, Rusya, Medine, Mekke, yani herkes kim katılan kişilere bütün dünya. Aklıma gelmeyen ülkeler dahi davet ediyorum ve hepinizi seviyorum. Çünkü hepiniz de bana fal gönderiyorsun ve yorum yapıyorsun ve takip ediyorsun. Hepinizi candan gönülden seviyorum canım. Oradan numaram var, ulaşabilirsiniz. YouTube'da Falcı Anne, oradayım canım.
Ve benim telefon numaram orada var. İki kanalım da var. Bu Falcı Anne, o teki de Falcı Anne karışık fallar canım. Bir de yalnızlık çekiyorsun, sanki bir kaplıcaya gitmek istiyorsun, gidersin canım. Böyle kaplıcağa hazırlamışsın, gideceksin. Sanki yalnızsın ama. Ya da <clears throat> biri oradan gelecek sana ulaşacak ya da yalnız gidersin. Bir gözyaşın dökülmüş, temiz gözyaşıdır. Bak burada iki müjdelerin de var. Bu iki müjde dışarıdan gelecek müjdelerdir. İki kişi sana zarar vermiş ama Allah şimdilikten sanki cezalarını bulmuşlar. Yani yaptıklarının cezasını buluyor ve bulmuş da. Sen iki yerden kendini kilitlemişsin. Sanki diyorsun hiçbir şey yapmayacağım. Her şeyden bıkmışsın. Her şeyden kendini böyle bir aciz etmişsin diyorsun. Ben ne yapayım? Sanki ne yapıyorum, şansım yürümüyor. Bundan vazgeç. Kesinlikle aklından geçir. Şansın olacak. Her şeyi her 10 gün ruh bedenimiz değişiyor biliyorsun. Şanslarımız değişiyor. Kafan çok karışık. Bir elinden bir şey var. Ama iş yapıyorsun, ne yapıyor? Çöküç gibi bir şeydir. Sanki bir yeri, bir kapı açarsın, bir pencere açarsın, bir tahmir yapıyorsun, bir evinizi yeniletiyorsun, bir durum var canım. Böyle bir şeyler uğraşıyorsun ve uğraşmaya başlamışsın. Artık yeni evdir, eski evdir bilemiyorum. Birisini seviyorsun canım. Bu kişi sanki ikiniz ya tarlaya gidiyorsun, ya pamuğa gidiyorsun, ya bahçeye gidiyorsun. İkiniz de köyde yaşıyorsunuz ama buluşuyorsunuz. Ve sevdiğin kişi senin peşinden koşuyor. Çok mutlu oluyor. Sen de naz yapıyorsun. Onunla şakalaşıyorsun canım. Ve inşallah Allah'ın izniyle birbirine kavuşacaksın. Ve böyle biraz saçları kumral bir erkek ve güler yüzlü bir bayan. Çenesi biraz uzun, hafif. Bir de kaşlar böyle diyeceksin yay gibi. Kendisi de gülücükleri maşallah insan doymuyor ondan. Bir bayandır. <clears throat> Bir erkek böyle çok düşüncelidir. Dört parça büyüler üstündedir. Bu erkek 43 yaşlarından biridir. Ne yapıyor? Sanki biri bağlamış ağzını, elini. Böyle bu erkek bir türlü bu kişinin önünden konuşamıyor. Bir kadının önünden sanki bağlamış gibi konuşamıyor. Ne desin diyor, tamam. Sanki kendine böyle bir eskiden diyordu ki köleler, yani Araplar diyor abdo. Yani böyle abdo gibi yapmış, aptal gibi oturuyor yerinde, kalk kalk otur otur, başka bir şey konuşamıyor, ağzını açamıyor. Bir insan burada var. <clears throat> Çok iyidir. Böyle çocuğu olsun, yabancı olsun, tanıdığı olsun adaletten şaşmaz. Kesinlikle. Yani illa kim haklıysa, kim haksızsa yani haklıların yanındadır. İstersen çocuğu da olsun, kardeşi de olsun, haklı kimse onun tarafına tutar. Canım, çok adaletli bir bayandır yani bu bayan. <clears throat> Boğazım gitmiş kahve için. Bir kavgaya katılıyorsun, giriyorsun istemeyerek de ya onları ayırıyorsun ya ne. Ama kendini içinden buluyorsun. Yani kaç tane, dört tane bayandır bu, sen erkeksin. Artık bunlar ailenizdir, akrabanızdır, neyinizdir pek bilemiyorum doğrusu. Boğazım gitti arkadaşlar, bir su içeyim. <clears throat> Neden boğaz gitti bilmiyorum. Arıyor baya. İçin tertemiz, iç güzelliğin dıştan da belli olmuş canım. Bir kalbini bir kişiye ayırmışsın, başkasını içine alamıyorsun. Onu unutamıyorsun. Onu aklından çıkaramıyorsun. Ne yapsan o seninle her yere geziyor. İster uzak olsun, ister yakın olsun. Ondan başka kimseyi düşünemiyorsun. Bir erkek sizi terk etmiş ve gitmiş. Her şeyi arkandan bırakmış. Yani demiş ne olursan olsun hiçbir şey istemiyorum. Yani malını, mülkünü böyle bırakıp gitmiş. Ama gene dönecek size, merak etme. Eşiniz olabilir, sevdiğin erkeğiniz olabilir. Hangisi ise inşallah dönüş yapıyor bu. Bir Allah izin verirsen hayatınız değişim oluyor. Bir değişim hayatınızdan olacak. Bu değişim size uğurlu gelecek. Yani sanki ayrı bir dünyanın insanı oluyorsun. Çünkü uğurlu sanki bu sene uğurlu size gelecek Allah'ın izniyle. Bir kişiye gelecek. Birisi sınavı kazanıyor ve sınavı kazandığın gibi sanki inanamıyor. Böyle arkadaşlarıyla paylaşıyor ve söylüyor. Bu kişinin isminden B harfi var ve O harfi var. Bu kişinin bir erkektir. Bu genç biridir. Yani çok mutlu oluyor, çok seviniyor yani bu kişi. Bir atına binmişsin. Sanki önünden böyle uzun bir yolculuğun var. Ama sevdiğin kişiye gidiyorsun. Allah izin verirsen at murattır. Yani ona kavuşabilirsin, kavuşacaksın da Allah'ın izniyle. İnşallah bir kavuşma oluyor. Biri çok inatçıdır, çok inatçı keçidir. Ve inadından vazgeçmiyor, Nuh diyor, peygamber demiyor gibi bir huyu olan bir kişidir. Bu kimse çok huysuz bir insandır da yani inatçıdır. Huyu ayrı çeşitten iyidir, kusura bakmayın, özür diliyoruz. Ama çok inatçı, kimseyi dinlemiyor gibi.
Biri sizden bir haber bekliyor. Çoktandır bekliyor, bekliyor ama haber bir türlü bu haberi gönderemiyorsun ya şey yapamıyorsun. Az bir zamandan bu haberi bu karşıdaki kişi alır inşallah. H harfi olan bir kişidir. Bu bir bayandır. Bir sıkıntılar içindesin. Bu sıkıntılar içinden bir yılan sebep olmuş. Ya bir mahkemedir ya bir sorundur. Yani başına bir çoraplar olmuş ama bir yılan sebep olmuş. Bu yılandır. Sizi sevmeyen bir kişidir. Sanki üstüne iftira atmış gibi artık neyse az kalmış çıkacaksın inşallah. Bunun gerçeğini göreceksin ve rahatlayacaksın canım. Bir sanki istesen istemesen bir yere gitmek istemiyorsun da ama mecbur gitmek zorundasın. Yani birisini düşünerek bir bayandır. Çocuğu var senden, bir çocuk tek var. Yani arkasına mecbur düşünüyorsun, istemiyorsun da arkasına düşüyorsun gene ve gideceksin ona ulaşmak için ve gerçekten o kişi de haklıdır. Yani bir kişidir maşallah dört dörtlük, çok böyle dört dörtlük yakışıklı, bir de özellikle siyah üst giyiyor. Fiziği de çok yakışıklı ve maşallah ağacını elinden ekmeye çalışıyor, yuvanı kurmaya çalışıyor. Bu kişinin isminden D harfi ile G harfi olan bir erkektir. Ya isminden ya su isminden olan. Biri de var canım, sanki hiçbir şey ondan gelmiyor. Böyle sadece buna şuna bakıyor şaşkın gibi. Çünkü bu da biraz üstünden çok kötü nazar olmuş. Böyle şaşkındır. Ne yapacak kendisi de bilmiyor gibi. Sanki affedersiniz eşekin beynini vermiş gibi böyle suskun ve bir şey yapamıyor gibi durgundur. Hiçbir şey gelişme olmuyor. Sıkıntılı. Ailesi de gerçekten görüyorsunuz çok üzülüyor onun için. Ama bir hastalık gibi olmuş onun üstünden canım. Böyle biraz. Bir kızdır canım, ikide bir bayılıyor bu kızımız, genç kızdır. O da nazar üstünden olmuş, sanki sarı hastası gibi düşünüyorlar. Doktorlar zaten öyle söylüyor ama sarı hastası değil. Yani Allah izin verirsen bir parça bir şey veriyorsun. Artık bir nedir veriyorsun, bir hakimdir nedir bir şey veriyor. Ona şifa oluyor ve şifanı bulacak bu kişi Allah'ın izniyle bir genç kızımızdır. 18-17 yaşlarından fazla değil yani. Bir hediye size geliyor canım. Bu hediye kargo ile gelecek. Artık bu kimdir size gönderecek biridir. Yani Bir kişi de böyle kartal şahin gibi çıkmış, sanki size bir destek verecek. Bu destek bir maddi durumdur. Bu maddi durumda böyle yükseleceksin canım. Sevineceksin, mutlu olacaksın Allah'ın izniyle. Bu yani sizi sanki dünyanın o bir ucuna kadar sizinle birlikte yemin edecek bir kişidir. Bir anahtar çıkmış, iş açıyorsun ya da işin var. Ama bu anahtar elinden tutuyorsun. Ya da ev alırsın, hangisi ise bir anahtar görünüyor. İki müjde de görüyorsun. Bu iki küçük müjde de size geliyor, arkasından gelecek Allah'ın izniyle. Ve buradan oturmuşsun sanki bir toplantıda, aile toplantısıdır. Bir kızımızdır, verecek, vermeyecek, vereceğim, vermeyecek gibi bir durum var. Bir küçücük serçem var. Buradan uçarsın inşallah. Uçuyorsun da ve görüyorsunuz bir kişinin kaç tane yalanını yakalamışsın. Daha güvenmiyorsun o kişiye, asla güvenemiyorsun. 2-3 tane daha yalanını yakalayacaksın bu kişinin. Çünkü yalancıdır, tutamıyor. O sözde saklıyor, diyor saklayacağım, bilmesin ama daha beter ediyor, içinde kalıyor. Her öyle yapmasaydı onun için daha iyiydi, daha o kadar şey olmazdı. Yani ne diyeyim sana, sözde saklıyor da ama daha kötüsü oluyor canım. Bir de bir kişi elinden bir şey tutuyor. Yani bu nedir? Ya videodur, ya bir ses kaydıdır, ya nedir? Bu kız da gençtir. Sanki sizi tehdit eder gibi ve tehdit olmak için böyle tutuyor, saklıyor. Sizinle ya yatmış ya bir şey yapmış ama saklıyor. Canım bir de sevdiğin kişiyi arıyorsun. Yıldızınız birbirinize uyum sağlıyor. Su grubundasınız ve birbirinize de çok yakınsınız. Bu kişinin isminde İ harfi ile B harfi olan bir kişidir. Yani çok uyum sağlıyor size bu kişi. Yıldızlar yüksek. Yüksek yıldızlarınız da var canım. Bak bir en üst kat bir daire alıyorsunuz. Bu daire yeni yuva kuracaksın. Yuvanı kuruyorsunuz. Allah izin verirsen güzel bir bayanla. Bu ikiniz birlikte eşyalarını taşıyorsun ve taşınıyorsun. O yüksek bina en üst kattadır. En üst katta ikiniz birlikte yaşayacaksınız. İkinizin de hayatından bazılar gelmiş geçmiş ama olur. Kurbanlığınız var, bu kurbanlığı da vereceksin Allah izin verirsen. Bir kişi de bebek bekliyor, bebeği de inşallah olur. Allah'ın izniyle bir bebek de biri bekliyor. Bir bakacağız fincan tabağınızda ne çıkıyor.
Bak görüyorsun, sıkıntınızı döküyorsun. Buradan görüyorsun siz de. Bak 4 kişilik bir eğlenceye katılacaksın ya bir düğüne katılacaksınız. Küçük balığınız buradadır. Bu bir maddi durumdur. Gözyaşınız var ve göz aydınlığınız da var. Çıkma sokağınız var. Ağacın sağlamdır. Biri hayatından varsa sağlam bir ağaç. Ama kimse değmez gözyaşı. İki telefon haberi bekliyorsun canım. Bir yerden de sanki ikiniz karşılıklı oturuyorsunuz, görüyorsunuz. İkiniz karşılıklı bir toplantı yapacaksın. Ama bir çocuk aranızda var. Bu çocuk aranızda olan sanki ne diyeyim size? Bu kişi ya çok bende kalacak ya sende kalacak gibi bir sorun yaşıyor. Bu karı kocadır ama bu çocuğu paylaşamıyor canım gibi. Bir kişi arkasını döndürmüş çekip gidiyor gibi. Arkasına biri düşmüş, neden gidiyorsun, ne için? Böyle bir arkasına düşmüş gibi duruyor. Neyse artık canım. Bir de canım benim buradan görüyorsun kanadını açmış bu kuş. Uçacak uçacak gidecek. Yani haber götürecek size, getirecek size. Hangisi ise bir kişi de sonsuzluksuz ise seviyor buradan görünüyor canım. Canlarım benim. Bak ben pazartesi YouTube kanalım saat 10'dan gece hepinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Unutmayın demeden unuttuk. Saat 10'dan hepinizi kadın, erkek, çocuk, genç hiç benim için ırk, din hiç fark etmez. Hepimiz Adem'den olmuşuz, Havva'dan doğmuşuz. Hepimiz kardeşiz. Hiç fark yok benim için. Kim katılırsan başım gözüm üstüne. Falcı Anne YouTube'da canlı yayın yapacak saat 10'dan gece. Pazartesi günü Allah izin verirsen ama akşamı yani gecesi. Allah'ın izniyle hepinizi çok seviyorum. Hepinizi bekliyorum. Bak oradan sizi bekliyorum deme, bekleme. Beklemedeyim ve bekliyorum da Allah izin verirsen sakın unutmayın demeyin. Oradan tarot falı bakacağız, kurşun döküyoruz. Çocukları olmayanlara şıma döküyoruz. Hazırlamışız. Bir kahve falı bakıyoruz, su falı bakıyoruz, tezbih falı bakıyoruz. Böyle değişik değişik kurşun da döküyoruz nazar için. Kişiler oradan diyecek benim ismime kurşun dök. Orada yazdığın gibi zaten onlara niyet edip döküyorum. Oradan sesini duyuyor o kurşunun. Zaten onlara şifa gelecek Allah izin verirse. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizden teşekkür ediyorum yorumlarınız için, takip ettiğiniz için canım.
Hayırlı günleriniz olsun. Bugün pazardır. Hayırlı pazarlarınız da olsun. Hayırlı tatiliniz de olsun canım.